Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz yakın dövüş. <laughs> Ya aslında e, bana çok e, mantıksız geliyor. O yüzden e, bu videoyu hazırlamak istedim. Çünkü bize de çok e, sorular soruluyor ya da özel ders almak isteyenler işte hocam yakın dövüşü de öğretin. Arkadaşlar <laughs> şunu kesinlikle söyleyeyim çünkü gülmemin nedeni aslında hep yanlış bilgiye sahip çok insan var ve e, yanlış bilgiye sahip oldukları gibi bir de eminler kendilerinden. E, arkadaşlar dövüşün yakını, uzağı, ortası diye bir kavram yoktur. Yani dövüş dövüştür. Dövüşün yakını, uzağı diye bir şey yok. Bu benim kendi fikrim. Hatta birçok e, kişi işte e, e, ismini de söyleyeyim, Krav Maga'ydı galiba. İşte e, hani ukalalık da etmeyeyim ama işte onu öğrenen daha iyi, e, öbürü daha, yani bu bilgisayar programı değil ki ya da bir telefon markası değil ki işte atıyorum iPhone bir, iPhone iki, Apple bir, Apple üç, dört, on, on beş öyle çıkan. Yani kısacası dövüşte ben işte Muay Thai yaparsam daha iyi olurum, boks yaparsam daha şey olurum, bilmem Krav Maga yaparsam daha, yani bu durum kişiye göre değişir arkadaşlar. Ve dövüşün yakını uzağı yoktur arkadaşlar. Dövüş dövüştür. En azından ben biliyorum, bu şekilde biliyorum. Yani e, birçok kişi işte yakın dövüş daha iyidir, şundan şöyle. Ya arkadaşım dövüşün yakını uzağı yok ki. Ben sokakta örneğin saldırıya uğradığım zaman ben adama diyemem ki abi gel biraz daha ben yakın dövüş biliyorum, biraz daha yakına gir. Böyle bir mantık olur mu sizce? Yani çok yanlış bir e, düşünce. Ve şu bilgiyi de paylaşayım. Birçoğunuz e, merak ediyor ve soruyor hangi spor daha iyi? Arkadaşlar sporlar yani branşlar arasında kıyaslama yapmak çok yanlıştır. Yani tekvandonun da özelliği farklı, kickboksun, boksun, muay thai'nin hepsi de ayrı güzel ve hepsi de çok faydalı sporlar. Özellikle, özellikle kendinizi savunabilmeniz için, kendinizi koruyabilmeniz için hepsi katkı sağlar. Ama şu gerçeği de unutmayalım. Bakın sokakta kavga etmeyle ringde maç yapma çok farklı iki olay. Bunu bir kere e, ayırmamız gerekiyor. Ki tecrübeyle <laughs> söylüyorum bunu. O yüzden Yani ringde çok iyi dövüşüyor diye sokakta süper bir dövüşçü olacak ya da kendini çok çok iyi koruyacak diye bir kavram kullanmak yanlış olur. Ama nedir? Avantajları var. Yumruk daha iyi atıyor, işte tekme daha iyi atıyor, göz refleksi oluşmuş, kas refleksi oluşmuş, daha avantajlıdır. Ama tutup da aa sen bu dövüşü biliyorsun sokakta bunu yapın. Bu çok yanlış arkadaşlar. Bunu bir kere kafamızdan atalım ki şunu söyleyeyim size, ben birçok kez şahit oldum pazarlarda, işte pazarda çalışan bir kişinin normal dövüş sporcusundan daha iyi olduğunu bile gördüm. Yani <laughs> bu konularda e, çok dikkat etmek lazım. Bir de şöyle bir durum var. Dövüşü e, yani dövüş öğrenmek istiyorsanız işte e, Muay Thai daha iyi, boks daha geride, kıyaslama kesinlikle yapmayın. Bu kıyaslamayı size önermiyorum. Ama şu da e, bir gerçek, kendinize uygun branşı seçin ve severek yapın. Tabii birçoğunuz diyecek ki hocam nasıl ben e, kendime uygunu nasıl keşfedeceğim ya da nasıl bileceğim? Bunu zaten gideceğiniz salon size söyler. Birçok kişi de buraya geldiğinde mesela tekmesi, e, bakıyorum tekme bayağı iyi, ben kickboksa yönlendiriyorum. Bakıyorum yumruk konusunda biraz daha e, yani yumruğu ön plana çıkarıyor. Boksa yönlendiriyorum. Yani bunu kıyaslama yapmak yanlış. Ben hepsini e, seviyorum ve hepsinden de faydalanmaya çalışıyorum. Bir de az önce de belirttiğim gibi hani ben işte Krav Maga yaparsam sokakta kendimi daha iyi korurum. Şunu yapar ya, böyle bir mantık olabilir mi sizce? Öyle ben hani kendi şahsi fikrim, bizde de mesela e, işte Osmanlı e, yumruğu federasyon kurmuşlardı galiba, hani işte farklı farklı branşlarla, yani yeni yeni e, farklı örneğin ismini değiştiriyor, farklı bir federasyon kuruyor, bu çalışmalar oluyor. Bana göre Krav Maga da odur. Hani yanlış mı doğru mu tartışılır size göre ama benim nacizane fikrim dövüş sporlarında köklü olanlardan kickbox, tekvando, Muay Thai, Muay Thai zaten Tayland, e, boks, boksun da temeli özellikle modern boksun İngiltere. Ben bunları biliyorum. E, karate ya da judo uzak doğu kökenli. Yani e, maalesef e, bizim insanlarımızda şu var. Az önce telefondan da hani e, örnek verdim. Yani e, işte şu spor olursa daha iyi arkadaş. Böyle bir şey olur mu? Bunlara inanmayın arkadaşlar. Yani dövüş sporlarının hepsi güzel, hepsi özel. Yeter ki kendimize uygun olanı seçelim ve severek yapalım ve disiplinli bir şekilde, programlı bir şekilde çalışalım. Hepsi de uygun ve hepsi de kendinizi korumak e, anlamında katkı sağlar. Ama dediğim gibi yok e, boks daha iyi, yok bu şey. Ben kendim de mesela ben boksu daha çok seviyorum. Hani boksun yeri bende özeldir. Ama kickboksla çalışıyorum arkadaşlar. Yani onu üvey evlat gibi kenara atmıyorum.
Bu konuda e, hani bilinçli olmak gerekiyor ve sokakta özellikle şu üstündür, şu bilmem e, daha iyidir, öyle bir düşünceniz olmasın. Bu kişiye göre değişir. Ben şimdi şu şekilde arkadaşlar, benim çocukluğum, yani yalan söylemeyeyim, kavgayla geçti. E, hatta askere gidene kadar ben fazlasıyla sokaklarda kavga eden birisiydim yani. E, çok şükür özellikle askerlikten sonra e, uzaklaştım ama bunun e, işte sokakta dövüşme, spor falan böyle bir kıyaslama yapmak son derece yanlıştır. Bir de şöyle bir e, durum var arkadaşlar. Tabii ki bu size güç katmasın ama e, lisanslı olduğumuz zaman işte silah yerine geçiyor yumruğumuz diye bir e, efsane var. Ya böyle bir şey olabilir mi <laughs> arkadaşlar? Normal vatandaş neyse sen de olsun. Yani lisansın var diye seni bir, aa bu lisansı var buna beş sene, aa bunun lisansı var buna on beş, böyle bir şey olabilir mi ya? Normal vatandaş neyse sen de o statüdesin. Yani bunu bu konuda kesin arkadaşlar. Bunları artık bu efsaneleri e, kulağınızdan atın ve e, şunu söyleyeyim. Bunları ben kafama göre söylemiyorum arkadaşlar. Benim savcı ya da hakim sporcularım da var. Hani onlara danışarak, hatta sorduğumda gülmüştü bana. Ha nedir? Üst seviye, alt seviye ceza verir ama öyle tutup da aa bu boksördür buna on sene, böyle bir şey olabilir mi? Bunları da bilinçli olalım arkadaşlar. Ben bugün biraz e, bu tarz konuları hani e, konuşmak istedim sizlerle. Umarım bilgim dahilinde katkı sunarım sizlere. E, dediğim gibi kıyaslama yapmayalım. Bize uygun e, sporu seçip e, başarı elde etmeye çalışalım. Ve son olarak şunu söyleyeyim. Kesinlikle ve kesinlikle dövüşün yakını uzağı olmaz. Dövüş dövüştür. Yani e, bizde <laughs> senelerce e, tek, e, Aikido'da bizzat olmuştu. E, işte yumruğu böyle atacağım ve ya böyle bir şey olabilir mi? Sokakta bıçak da geliyor, sopayla da geliyor adam, muştayla da geliyor, taşla da geliyor. Yani sokak dövüşünde kural yoktur sokakta. Her an her şey olabiliyor. Ben kendim bizzat yaşadım arkadaşlar. Ee, bir on beş yirmi sene oldu herhalde. Ee, otobüs içinde tıklım tıklım ve e, biz dört beş kişiyiz. Ben kavganın niye çıktığını da bilmiyorum. Bir attım komple hepsi bize saldırdı. Sonradan öğrendim bizim e, benim daha doğrusu bir akrabamın işgüzarlığı yüzünden. O da ben sporcuyum diye bana güvenerek kavga çıkarmış. Yani otobüsün içinde sıkış bıkış on beş yirmi kişi size saldırıyor. Düşünün.
Orada sen e, istediğin kadar ağzınla kuş tutsan bile ne yapabilirsin? Yani onun için biraz daha mantıklı ve gerçekçi e, hareket edelim. Tabii ki sporların hepsi güzel ama dövüşün yakını, uzağı diye bir şey yok. Örneğin az önce anlattığım gibi ben otobüsteki adama e, diyemem ki abi biraz daha açıl ben tekme de kullanayım. Ya da uzakta <laughs> dövüşüyor, ne bileyim uzaktan sopa sallıyor. Abi ben uzaktan olmaz, yakına gir ki ben yakın dövüş biliyorum. Böyle bir mantık olmaz arkadaşlar. Bunlara e, dikkat edelim. Bir de e, <laughs> birçok arkadaşımız bana mesaj atıyorlar işte Instagram'dan, yorumlarda da yazan çok oluyor. E, hocam iki tane YouTuber e, maç yapacak. E, siz ne düşünüyorsunuz falan. Arkadaşlar bunu daha önce de söyledim, bir daha söyleyeyim. Ben şovmen değilim, ben sporcuyum. Ve benim görevim sizlere en iyi şekilde bilgim dahilinde eğitimler vermek, bilgi paylaşımı yapmak. Tutup da kimseye kafa tutacak bir haddim de yok. Zaten ben kimim ki? Herkes de beni e, yener o konularda, <laughs> maçlarda. Yani kısacası ben e, şov için e, bu platformda değilim. E, sizlere katkı sağlamak için buradayım. Eğitim e, vermek için buradayım ki e, katıl butonundaki sporcularım da mesela hani gurur duyuyorum onlarla. Çünkü hızlı bir şekilde gelişiyorlar ve mutlu oluyorum. Benden bugün bu kadar arkadaşlar. Umarım e, katkı sağlamışımdır sizlere. Hoşça kalın.